Nefis Mutfağım kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir poğaça tarifim var. Sodalı poğaça, böyle yumuşmuş pofidik poğaçalar arıyorsanız işte tam bu poğaçayı denemelisiniz. Ertesi gün bile yumuşaklığını koruyor. Öyle güzel, öyle nefis oldu ki sizler videoyu izlerken beğenilerinizi de eksik etmezseniz eğer çok mutlu olurum. Şimdi tarifimize geçebiliriz.
1,5 su bardağı sütüm var. 2 yemek kaşığı şekerimi ılıttıktan sonra bir paket yaş mayayı ufalayıp böyle içine ekliyoruz. 5 dakika mayanın kabarmasını sağlıyoruz. İçerisine 50 gram tereyağını erittim. Yarım su bardağı da sıvı yağ vardı, onu ekliyorum. 2 yumurtanın beyazını bir derince kasemize aldım. Sarılarını üstü için ayırdım. Şimdi bir şişe maden suyunun hepsini döküyorum. Oda ısısında, soğuk değil. Mayam da kabardı. Onu da ekliyorum. Ben yaş maya kullanıyorum genelde. Bayağı da kabardı. Şimdi unu eklemeden önce sıvı malzemeler birbirine karışması için şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra ununu ve tuzunu ekleyip hamurumu yaklaşık 1 saat kadar mayalandıracağım. Sürekli sorulan bir soru, neden bardak ölçüsü vermiyorsunuz diye. Şöyle söyleyeyim. Bardak ölçüsü veremiyoruz. Genellikle aldığı kadar un diyoruz. Çünkü undan una değiştiği için tam bir ölçü veremiyoruz. İçin yine de bardak ölçüsü kullanacağım. Benim bu kullanmış olduğum un katmer unu. Şimdi unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Bakalım kaç bardak un alıyor. Tam 8 bardak un aldı arkadaşlar. Yine de kontrole eklemekte fayda var. Şimdi ağzını kapatacağım. Yaklaşık 1 saat kadar mayalandıracağım. Hamurumuz kabardı. Yaklaşık 1 saat kadar dinlendi. Şöyle havasını alıyorum. Yumuşak güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi ben bir tepsisini peynirli, bir tepsisini de sade yapacağım. Siz dilerseniz kaşarlı, kıymalı, patatesli, zeytinli, nasıl arzu ederseniz yapabilirsiniz. Şu uçlarını birleştiriyorum ve ters çeviriyorum. Bu kadar. Tepside de yaklaşık bir 5 dakika tepsi mayası yaptım arkadaşlar. Şimdi yumurta sarılarını her tarafına sürüyoruz. Böyle bolca sürelim. Yalandan sürüp <laughs> çekmeyelim fırçayı. Ki güzel kızarsın. Ben böyle çok kızarmışı seviyorum. Öyle daha güzel oluyor. Poğaçaların fırından çıktığı tek kelimeyle bence şahane görünüyor. Sizlere bilemeyeceğim. Beğendiniz mi? Gerçekten pofidik pofidik çok güzel. Şöyle bir tane de elime alıp nasıl yumuşak olduğunu sizlere göstereceğim.
Hepsi de yumuşacık. Dediğim gibi patatesli, peynirli, kıymalı, sade, nasıl arzu ederseniz yumuş yumuş bu poğaçalardan sizler de deneyin arkadaşlar.
Poğaçamın tabii ki içerisinde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok yumuşak arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.